Evet arkadaşlar, ben Can ve bu güzel arkadaşlar Nova Legacy'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz arkadaşlar, her zamanki gibi Nova Legacy'de ikinci bölümdeyiz. Ve gene o şeyden geldi, görevden arkadaşlar. Gölge görevleri. Artık her ne bokumsa onu yapacağım arkadaşlar. Hemen şuradan başlayabiliriz. Lanet olsun, hemen başlayalım adamım. Unutulmaz veda koloninin gurur gemisi. Elit bir X N O ordusu Ee, olan gölge muhafızları kalın önceki bilmem ne bok okursunuz siz. <laughs> Ben okumayacağım. Üşendim lan. Her neyse başlıyoruz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Ve altı yüz abone olduk adamım, altı yüz abone. Önceki videoda da bunu dile getirdim ama boş verin siz. altı yüz özel bir şey yapmayacağım. bine özel yapacağım adamlar. Oh yeah, siz şekilsiniz. Sizin sayenizde görüyoruz. Teşekkür ederiz. <laughs> Taşaklarımız sizin sayenizde güçlendi adam. Hepinizin sayesinde. Hedef buymuş. Tamam. Bitti görev. <laughs> Allah'ım ya. Aha, şerefsiz. Mala bak. Bak bunlar ölmüyor bir de böyle. Güçlüler bunlar, şerefsizler. Geber lan, ağzına sıçtım. Akıncı. Ne alaka? Akıncı ne alaka? Geri zekalı. Kertenkele dizisinden mi geliyorsunuz siz? Ha? Bak burada motorlar var. Motorlar ne boka yarıyor acaba? Sorabilir miyim? Aha. Sana ne oluyor yarram? Motora bir şey olur. Ama bak burada mermi var. Mermi bebek mermi. Yalarım mermi. Çok şekil. Mermiyle ananı satayım. Lan şerefsiz misiniz oğlum siz? Gidin lan. Dur dur, yandan da gelmişler şerefsizler. Benim kalkanım yok ki abi. El bombası atıyorlar lan. <laughs> Bende de var lan. O salaklar <laughs> öldü. Mallar el bombasının üstüne üstüne gitti bir de. Abi şerefsiz misin? Wow! Aşağıda orangutan var. Aşağıda orangutan var. Arkamda birisi var. Yokmuş. Allah'ım orangutan geliyor. Aha öldü salak. Artık geçebilir miyim abi? Geçebilir miyim? Geçilmiyor. Neden geçilmiyor? Amaç. Geçilmesi lazım. Galiba birisini öldürmedim. Aa yukarıda pezevenkler varmış. Abi ben bu şerefsiz nefret ediyorum ya. Tam bir orospu. Şuna bak. Ağzına sıçtımın orangutanı. <laughs> Biraz fazla küfrettim sanki ama. Yalnız öleceğim. Ve mermim bitti. Şuradan cephaneyi yenileyelim hemen. Evet bebek. Cephanemiz asla bitmez bizim ölümsüz cephane. Yalarım. <laughs> Hadi gidelim abi. Siz hayırdır kardeş? Ağzınıza sıçarım ha. Çok kasıyor, ne oluyor? Şerefsiz yukarıda, onu indirmem gerek. Abi kalkan, ananı satayım, ne oluyor?
Şu orangutanı indir. Şu orangutan. Ağzına sıçtımının. Geberin. Geber, ağzına sıçtım, yeşil bok atıyor. Şerefsiz. Dur lan dur. Hadi şimdi yaşayın da göreyim. <laughs> Amına koydum onları. Bak bu şerefsizler yana kaçmış. Senden mi korkacağım lan ben? Ağzına sıçtım. He amına koydum ananı. İlk canım yenilensin de sonra biraz bekleyelim şimdi. Heh, canım yenilendi bile. E benim nikah. Çok hızlıyız adamım. Görev bitti mi şimdi yani? Bitti mi? Bu kadar mı? Lanet olsun. Bana ateş ediyorlar, ede- edebiliyorlarmış lan. Burasını kalkan sanıyordum ben. Meğerse burası oksijensiz, oksijenli alanmış yani, oksijenli. Şu an içimizde o içinde olduğumuz taraf oksijenli taraf. Dışarısı şu an oksijensiz. Nereye gidiyoruz biz? Şu an nefes almaya çalışıyoruz. <gasps> Seslerden anlarsınız zaten. Ve dışarıda gerizekalıları öldürmeye çalışıyoruz gene. Buraya mı gidiyoruz? Abi taşak mı geçiyorsun? Oraya kadar gidene kadar ölürüz anasını satayım biz. Hayır, meteorlar düşüyor bir de, ağzına sıçayım. Öldürmek istiyor bu oyun amık oyunu. Ölmek istemiyorum. Ağzına sıçtım, öyle öl. Hayır hayır ölemem. E beni kör ya, nasıl ölürüm ya? Nasıl ölürüm ya? Abi ya video izleyerek video izleyebiliyor muyuz? İnternet bağlantısı yok lütfen bilmem yararak. Ben bunu internetsiz oynuyorum yalnız ha. İnternet açmadım daha demin ben. Şimdi izleyebilir miyim abi? Canlanmak istiyorum da acaba. Canlanmak istiyorum. Canlanmak istiyorum şerefsiz. Ne? Ne? Çıkmak istemiyorum, lanet olsun, görevi tamamlayamadım ben. Senin şerefsiz. Görevden çıkmak istemiyor musun? Tabii ki taşak, ne sandın? En azından altın aldık. Değil mi? Ama bir bok alamadık ya. Alamadık o sandığı. O sandıktan istiyordum. C S G O sandığı gibi anasını satayım. Zula sandığı gibi. İçinden bıçak falan çıkar şimdi. <laughs> Tabii bu oyunda bıçak yok. Mantığına sıçayım, böyle şey mi olur ya? Oyunda bıçak yok. Hala görev burada anasını satayım yalnız. Ne farkında mısınız? Ha sikerim görevini, benim şey kaçtı ya. Hevesim kaçtı. Çok oyunculu da oynayacağım ben. Sıçarım senin ağzına, çok oyunculuğa gir. Heh, benim skin bu. Skinim çok güzel. Evet. Yıldırım gibi görevi tamamlanmış. Hadi başlayalım. Şimdi diğer rakiplere karşı savaşacağız. Yani bizim gibi multiplayer oyuncularla. Evet, onların ağzına sıçacağım. Ellerine vereceğim adamım. Evet. Saçım şekil, önümden çekil. Elimden çekilme.
Sikimden çekil. Ne diyorum lan ben? <laughs> Her neyse. Şu gerizekalı oyun bağlansa da artık oynayabilsek. Ölüm maçı uzaylı şehri ekranın üst tarafında bir sonraki hedefini gösteren bir pusula olduğunu unutma. Kaybolursan pusulaya göz at. Yo amına. Pusula dediğimiz şu yukarıdaki mavi ok. Nereye gittiğimiz, gitmemiz gerektiğini söylüyor o şerefsiz ok. Çok zeki. <laughs> Arkadaşlar bir videomda bir de şey izlerken bir şey fark ettim. Ee, galiba Strike of King Slims bölümüydü. Duyuyor musunuz demiştim bir yerde. O, böyle bir ses çıkmıştı. Olacak diye böyle. Galiba subliminal mesaj girmiş benim videoma. Neyse şimdi başladım. Multiplayer maç bebek. Ben genelde bu multiplayer'ı çok iyi oynarım. Şu anda birinciyim. Vay amık. Ama bak orada şerefsiz var. Ağzına sıçtım. Ben genelde bu oyunda arkadaşlar multiplayer'da iyi olurum. Ağzına sıçtım. Geber lan. Geber lan. Amına koydum onun. Aha. Aha aha ağzına sıçtım. Abi bir ileri bir geri ne oluyor lan? Ananı. Dur lan ekran kaydı ağzına sıçayım. O gene buraya çıkacaktır bence. Bir ileri bir geriye. Ananı satayım. Ananı satayım. El bomba. El bombası lan. El bombasını atacaktım. Orospu çocuğu. Her neyse ya. Bu ne ya? Sen ne yapıyorsun kardeş burada? <laughs> Allah'ım ya gerizekalı A F K kalmış. Yukarı çık yukarı. Ağzına sıçtım. Burada genelde daha iyi kapışmalar olurdu da. Her neyse. Burada biri yok mu lan? Ben kaçıncıyım? İkinciyim. Bir adam daha öldürürsem yani ben birinci olurum. Allah belanı. Korktum yarra. Ah, siktir lan. El bombası atmış şerefsiz. Korktum ağzına sıçacağım, ölecektim lan. Poşt. Bir kill daha aldırsam birinci olurum galiba. Ananın. Ananın onu öldürmeliyim. Onu öldürmeliyim. Onu öldürdüm. Öldürdüm. Hayır ölüyorum. Hayır ananı öldüremem. Ölemem ya. Ölemem lanet olsun. <laughs> Şu an. Has siktir lan. Üçüncüyüm. E benim nikah. First X D'yi falan yapardım da boş verin siz. Burada biri mi var lan? Ha. El bombası atmış oç. Salak lan bu. <laughs> Vallahi salak ya. Ne haber kardeş? Ne haber? Ne haber amına koyayım? <laughs> Öldüm lan. <laughs> Ne haber amına koyayım? <laughs> Abi ne biçimdi lan? Ne haber kardeş? Ne haber amına koyayım? <laughs> Birinci oldum. Birinciyim bebek. Oh yeah. Multiplayer'la birinci oldum. Oh yeah. Daha rakip yok mu lan yarram? Daha rakip yok mu? Arkamda biri vardı galiba.
Herhangi bir oç gelebilir mi acaba buraya? Ağzına sıçtığım geber. Geber. Ananı satayım. Hayır, bana zarar verdi. Ağzına sıçayım, ölüyorum. Zırh yenilen zırh. Savaşın bitmesine diyor. Hayır, birinci olmak zorundayım. Şerefsiz. Ağzına sıçtım. Hayır ya, birinci olmalıydım ben. Böyle işin içine sıçayım ya, yenemedim. <laughs> Dördüncü nasıl oldum amına koyayım? Daha demin ikinciydim. Birinci tabi bunda sandık alıyor. Evet, on dakika olmuş. Vay amık, videoyu bitirelim mi? Siz zaten izlemiyorsunuz. on dakikayı falan izlemiyorsunuz siz. Ama yine de multiplayer güzeldi. Siz de oynayabilirsiniz tabii ki, reklam falan yapmıyorum şu anda yani. <laughs> Ee, herhangi bir reklam şirketine falan da sponsorluğum yok tabii ki yani, yaşım gereği. Lanet olsun, reklam çıktı. Vay amık. Neyse. Videoyu bitirelim arkadaşlar. Daha fazla Nova Legacy videosu istiyorsanız e, yorumlardan belirterek daha destek olabilirsiniz. Bu akşam görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bye bye. Like atıp abone olmayı unutmayın. Nova diyeceğim bir şey var mı? Ben Nova'yım. Hepinizi sikerim. Bye bye.